İlyas, çok mu ağrıyor?
Ne mi çok ağrıyor?
Ya İlyas, ya senin dişin ağrıyor ben biliyorum.
Nereden biliyorsun ya?
E şişmiş baksana İlyas.
Allah aşkına. Ağrıyor Emel, çok ağrıyor ya.
Peki niye dişçiye gitmiyorsun?
Gittim. Ya gittim, geçer, çok şey yapma dedi yani. Çok takılma dedi. Geçer bir iki güne dedi. Ondan yani. Yoksa gittim.
Sanki sen böyle birazcık korkuyorsun gibi.
Ya yok, ne korkması, çocuk muyum ben, ne demek korkmak, ne demek ya, öyle şey olur mu? Yani aslında korkmak gibi de değil de yani çocukken bir kere gittiydim dişçiye. Herif böyle dişimi değil çenemi söktü sanki, anlıyor musun? Bir de o ışığı tutuyorlar ya yani. O zaman bir de annem vardı. Elimi tutardı falan. Rahatlardım yani, şimdi tabii elimizde boş kalınca korkmak değil de sevmiyorum işte.
Anladım. İlyas. Bak ben annen kadar sıkı tutamam belki ama sen iyi olmadan da bırakmam seni. Yarın beraber gidelim dişçiye, olur mu?
Allah aşkına.
Hı hı. Mecbur.
Mecbur. Ah. Ağrıyor biraz.